Olimpist.
Çocuklarımızı ne kadar dengeli besliyoruz? Çocuklarımızın sağlıklı gelişimi için yiyeceklerimizi sağlıklı pişirmeye ne kadar önem veriyoruz? Çocuklarımızın dengeli beslenmesi gelecekteki zeka seviyesini belirliyor. Bunları önemsiyorsanız size bir önerimiz var. Olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişen etler yanan ateşle temas etmez. Yağlar pişirme yüzeyinden buğulama haznesine süzüldüklerinden ızgaralar kendi yağıyla birlikte kızarmaz. Böylece besinler mineral ve vitamin değerini kaybetmez. Sağlıklı bir pişirme ortamı sağlanır. Çocuklarınızın sağlığı ve geleceği için yanlış pişirme yöntemlerinden vazgeçin. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama ısısı yumuşak bir ısıdır. Dolayısıyla bu sistemde pişen etler yumuşak ve lezzetli olur. En değerli varlıklarımızın gelişim çağında isteklerine kulak verin. Sağlıklı, hızlı ve pratik pişirim için Olimpist pişirme robotunu tercih edin. Çocuklarınızla doğayı keşfedin. Mutfak dışında yemek pişirmeyi dert etmeyin. Çünkü artık her yerde 4 mevsim kullanabileceğiniz hem tüplü hem elektrikli ikisi bir arada sağlıklı Olimpist pişirme robotu var. Hafta sonları çocuklarınızdan mangal keyfini esirgemeyin. İster evde, ister açık havada. Kullanımı ve temizlemesi kolay.
Olimpist.
Lay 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 lay. Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Vallahi tezgahın üzeri çok yoğun, çok kalabalık. Bugün yine sizlere fazla farklı lezzetler sunmaya devam edeceğim İnşallah sevgili izleyenlerim. Burada da görmüş olduğunuz gibi 1/2 yani yarım tavuk göğsüm var, bir tane patates var, orta boy, iki tane küçük domates var, bir soğan var, bir tane havuç var, iki tane bir yeşil bir de kırmızı biberim var, limon suyum var, unum var, yağım var. Tabii ki tel şehriyem var burada. Bununla da sizlere çok özel ve güzel bir çorba hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Çok özel ve güzel bir çorba hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Durum nedir? Ne ile ilgilidir? Efendim bakın burada kullanacağımız malzemeler çok çok farklı malzemeler. Evet, her şeyi yerinde ve zamanında kullanacağız. Yerinde ve zamanında kullanırsak çok iyi netice alırsınız. Bütün besleyici değerleri tencerenizin içerisinde kaldıktan sonra o besleyici değerleriyle beraber ne olur? Sofranıza kadar gelmiş olur sevgili izleyenlerim. Durum böyle iken şimdi burada hazırlayacağım güzel bir çorbanın içerisinde bulunan malzemeler nelerdir? Oradan bahsedeceğim. Güzel bir tavuklu çorba hazırlayacağım. Tabii sebze çorbası hazırlayacağım. İçerisinde bulunan malzemeler efendim bu taneli olacak. Böyle püre kıvamında bir çorba değil. Taneli olacak ama bu taneli çorbayı yaparken de malzemelerin birbirlerinden ayrı durmaması lazım.
Yani suyunun akıcılığı bir boza kıvamında olması gerekiyor ki hepsi ayrı ayrı kalırken efendim sadece suyu gelecek, taneleri gelmeyecek olmaması lazım. Onun için dikkat edelim. Bu tür çorbalarda tabii ki bir bağlayıcı olarak un kullanılır. Un çok önemli bir bağlayıcıdır. Ve bu unu nasıl kullanacağız, nerede kullanacağız? Oradan yola çıkalım şimdi sevgili izleyenlerim. Evet, evvela bir adet havuç kullanıyorsunuz. Bakın bir adet havuç, bir adet havucu <clears throat> nasıl kullanacağımızı şimdi ekrana getiriyoruz. Şöyle mercimek iriliğinde doğrayacaksınız havucu. Doğradıktan sonra şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar yağı tencerenizin içerisine ekliyorsunuz. Tencerenizin içerisine ekledikten sonra sevgili izleyenlerim bu havuçları onun içerisine ilave edeceğiz. Evvela kavurma yöntemiyle kıvama gelmesini sağlayacaksınız ve daha sonra bunun içerisine soğan vardır. Soğanı ilave edeceğiz. Soğan da ilave ettikten sonra efendim biberimiz var, patatesimiz var, domatesimiz var, ayrıyeten limonumuz var. Hepsinin yerlerini zamanında kullanacağız ve yeteri kadar da tuzu kullandıktan sonra çorbamızın pişmesini bekleyeceğiz. Çorbamız tabii ki hemen bütün malzemeleri bir araya getirdikten sonra efendim pişti olarak kabul etmek doğru değildir. Çünkü sebebi şu sevgili izleyenlerim, malzemeleri bir araya getirdikten sonra belirli bir pişme süresi vardır. Onu beklememiz gerekiyordur. Bakın minnacık minnacık doğradık. Doğramış olduğumuz evet bu efendim havuçları şöyle hemen yağımızın içerisine bırakıyoruz. Şöyle dediğim gibi taneli bir çorbadır. Taneli bir çorba olarak da hazırlayacağız. Bir tane kaşık alalım. Besleyici, evet güzel bir çorba. Şimdi şöyle hazırladıktan sonra şunu da şöyle bırakalım ki efendim evet şöyle limonumuzu da alalım. Aldıktan sonra bu malzememizi de şöyle içlerini boşaltıyorsunuz. Bakın orada biberin içini boşaltmamıza, yeşillerini yani sivri biberlerin içlerini boşaltmamıza gerek kalmadı sevgili izleyenlerim. Direkt olarak kullandık ama bu tarz yerlerde her zaman aynı şekilde olmaz. Evet, biberleri şöyle doğradık. Burada limon var, limon suyu kullanacağım. Burada bir tane soğanım var. Soğanı kullanacağım. Evet.
<clears throat> Özür dilerim. Soğanı kullanacağım. Yine soğanı şöyle yemeklik dediğimiz tarzda doğruyoruz sevgili izleyenlerim. Yemeklik dediğimiz tarzda doğradıktan sonra bunları da havucun içerisine ilave ediyorsunuz. Havuç birkaç tur kavrulduktan sonra bunu da ilave ederek bunun da tabii ki lezzetiyle havucun lezzetini birleştirmeniz gerekiyor. Bakın sırasıyla bütün malzemeleri sıralama olarak efendim sıralanmıştır. Evvela sert malzemeden, havuçtan başlanmıştır. Havuçtan yola çıktık. Havucu birkaç tur kavuruyorsunuz. Havucu birkaç tur kavurduktan sonra efendim onun içerisine ne ilave edeceğiz? Soğanları ilave edeceğiz. Soğanları ilave ettikten sonra biberleri ilave edeceğiz. Bunların hepsini tane tane sırayla hazırlamamız gerekecektir. Şimdi bunları hazırlarken de sevgili izleyenlerim burada en uzun süre patatesin pişmesidir. Çünkü havucu çiğ olarak da kullanabiliyorsunuz. Havuç yumuşadıktan sonra pişmiş sayılır ama patatesi çiğ olarak tüketemezsiniz. Onun için patates pişinceye kadar tavukla beraber tavuğu da aynı şekilde doğruyorsunuz. Süremiz vardır. O zaman nedir süre? Bütün malzemeleri ilave ettikten sonra içerisine en son suyumuzu ilave ediyoruz ve kaynamaya başladıktan itibaren 30-35 dakika kısık ateşte, yani kaynamadan aşağı düşmeyecek tenceremizin harareti. Yani çok kısarsanız kaynamadığı zaman onda pişme olmaz. Pişme olmaz. O zaman ne olur? Hiçbir şeye yaramaz. Evet, şimdi bakın sevgili izleyenlerim, havuçların içerisine soğanı ilave ediyorum. Soğanı birkaç tur soğanı hazırladıktan sonra efendim şöyle daha sonra bunun içerisine biberi ilave edeceğim. Şimdi öteki biberi de ilave edeceğim. Şöyle alalım ama bunun bağlayıcı dediğimiz un vardır. Unu en son tavuğu ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerim unu ilave edeceğim ve ondan sonra salçayı ilave edeceğiz ve hepsini birlikte kavuracağız ve ondan sonra domatesini, biberini, domatesi, patatesi ilave edip efendime söyleyeyim suyunu, akıcılığını, kıvamını kontrol ettikten sonra kaynamaya bırakacağız. Çorbanız kaynarken olur ya, suyunu fazla kaçırdınız. Birkaç dakika tencerenizin ağzını açık olarak kaynatırsanız birazcık efendime söyleyeyim kıvama gelmiş olur. Zaten eğer ki suyunuzda eksik, akıcılığı çok katıysa o zaman da ne yapmanız lazım sevgili izleyenlerim? Tabii ki su eklemeniz lazım. Su eklerseniz kaynar su olması şartıyla onu yapabilirsiniz. Evet, durum öyle. Şimdi şurada fırınımıza bir bak. Neredesin sen? Şimdi O orada pişerken sen şöyle bir gel bakalım. Fırında bir tepsimizi çevirelim. Hani şöyle bakalım nasıl olmuş tepsimiz sevgili izleyenlerim. Şöyle atalım şunu bir daha ve orada o pişerken biz işimize devam edelim. Durum böyle. O orada pişiyor. Efendim pişsin bakalım ne olacak. Biz de burada çorbamızı hazırlıyoruz ve daha sonra da fırının içerisine ilave edeceğimiz oradaki yemeklerimiz var. Yemeği birkaç dakika içerisinde bekleteceksiniz ve ondan sonra da efendim ne olacak? Tabii ki kaşarı eriyecek. Eğer ki uzun müddet yemeğiniz dışarıda kalmışsa ısıtmanız gerekecek. Fırında ısınması lazım sevgili izleyenlerim. Ama hemen fırına atmışsanız zaten o fırında zaten hemen kaşar eridikten sonra alabilirsiniz. Ama uzun müddet dışarıda bekletirseniz tabii ki tabana oturtuyorsunuz. Tabanda hemen güzelce ısınması lazım. Soğuk olursa hiçbir kıymeti olmaz. Şöyle buharlı buharlı getiriyorsunuz. Bakın şimdi buraya kadar her şeyi hazırladık. Buraya kadar her şeyi hazırladık. Burada yarım tavuk göğsümüz var. Az çok kullanabilirsiniz. Başka tavuğun efendim butuyla da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Yani buradaki mühim olan bütün malzemelerin bir araya getiriliş şeklidir. Bakın bir parça bir parça doğruyorum. Şöyle jülyen dediğimiz şekilde kestiğimiz bu tavuk göğsünü yine aynı şekilde küçük küçük doğruyorsunuz. Bakın küçük küçük doğruyorsunuz. Küçük küçük doğradıktan sonra da sevgili izleyenlerim, evet durum böyle. Şunu hallediyorsunuz. Evet, bunu hallettikten sonra da efendim bunda orada kavrulan biber, soğan, efendime söyleyeyim havuç, hepsinin içerisine çok güzel bir çorbadır. Görünüm olarak da çok güzeldir sevgili izleyenlerim. Bunun terbiyelisini yaparım. Efendim salçalısını yapılır. Çeşitli, yani terbiyelisi dediğimiz beyazını da yapıyorum. Beyaz sosla beraber yoğurtlu, güzel güzel efendime söyleyeyim bol limonlu, o da hazırlanıyor. Evet, o da yapılıyor. Bunlar tabii ki çeşitlendirmek açısındandır. Bunları da hatırlatmış olalım. Sizler de belki bunları da mutfak becerinizle beraber bunları hazırlarsınız. Bunları değişik çorbalara sunmuş olursunuz. Evet, burada etleri de ilave ettik. Etleri de kavurma yöntemiyle. Şimdi tabii ki kavurma yöntemiyle hazırlamak daha başka bir işlemdir. Daha güzeldir sevgili izleyenlerim. Ve bunları şöyle hazırlıyorsunuz. Evet, kavurma yöntemiyle.
Etler tencereden kendilerini kurtardığı an kıvamda demektir. Birkaç dakika bekletmem gerekiyor. Şunu şöyle alalım. Efendim şunları toparlayalım. Orada patatesimiz var, domatesimiz var. Onları ilave edeceğiz sırasıyla. Tabii sırası gelince onları da kullanmış olacağız. Durum böyle. Efendim çok önemlidir. Yani diyeceksiniz ki ya bir çorba, ama bir çorba, bir çorba deyip geçmeyin sevgili izleyenlerim. Ağız tadıyla bir çorba bazen bir İskender'e değişilmiyor. Bunu da söylemiş olalım. Bir çorba bir İskender'e değişilmiyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Çok önemlidir. Evet, bakın bütün malzemeler hepsi aynı boyda. Tamamen tenceremizin tabanından kurtulmuş bir vaziyetteler. Evet. Şimdi burada domatesimiz var, patatesimiz var, limonumuz var, salçamız var ve ayrıyeten tel şehriyemiz var. Şimdi burada efendim şöyle bir iki kaşık unu ilave ediyorsunuz. Bütün malzemeyle beraber efendim unu kavuruyorsunuz. Birkaç tur kavurmanız gerekiyor. Kavurmadan olmaz sevgili izleyenlerim. Kavurduktan sonra efendim şöyle biraz soğuk su alalım. Evvela soğuk suyla açma yöntemiyle tabii ki boza kıvamına gelişini sağlıyorsunuz ve daha sonra da onun üzerine kaynar suyunu ilave ediyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şöyle bir karıştıralım. Evet. Şimdi bunun içerisine bakın soğuk su. Evet. Şimdi hayatını kurtardık biz bu çorbanın. Tabana yapışanlar varsa kendini bırakır. Tabii ki yapışanlar olabilir. Ve bunu karıştırıyorsunuz. Tabana yapışanları kurtarıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şimdi bunun üzerine ilave edeceğimiz malzemelerimiz var bizim. Nedir o malzemelerimiz? Efendim patatesimiz var. Domatesimiz var. Onun haricinde burada tabii ki şehriyemiz var, limonumuz var. Şimdi sırasıyla yine patatesleri de aynı şekilde soyuyorsunuz. Dilimliyorsunuz. Dilimledikten sonra aynı şekilde bunları aynı minnacık şekilde doğruyorsunuz. Doğradıktan sonra da efendim evet. Şimdi dur bir müsaade ederseniz efendim ekmeklerimizi birkaç dakikada bekletelim. Reklam dönüşü ekmeklerimizi fırından alacağız. Şimdi reklamlar dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.
Olimpist.
Evet sevgili izleyenlerim, şimdi buradaki malzemeleri ilave ettik. Yeteri kadar kaynar suyumuzu ilave ettikten sonra bunun içerisine şöyle tel şehriyemizi tabii ki ilave ediyorsunuz. Tel şehriye ilave ettikten sonra fırından almış olduğumuz ekmeklerimiz burada. Arkadaşlarımız bir ekrana getirirseniz iyi olur. Elimi de yaktım. Evet. Şimdi onları hazırladık. Efendim yeteri kadar tuzumuzu ekliyorsunuz. Tuz ekledikten sonra buraları toparlayalım. Burada efendim yarım limonumuz var. Bakalım bu yarım limonu burada tabii ki onu da çorbamızın içerisine ilave ediyorsunuz. Bu pişerken ilave edilir. Zaten limonla pişecek çorba, limon ilave edilecek çorba efendim pişerken ilave edilir ki hepsinin tadında limon oluşsun. Durum böyle. Evet, şimdi bütün malzemeleri bir araya getirdikten sonra tabii kaynamaya bırakacaksınız. Kaynama süresi geldikten sonra da, kaynadıktan sonra da kısık ateşe alıyorsunuz. 30-35 dakika civarında, yani içerisindeki malzemelerin pişmesini sağladıktan sonra tabii ki onları efendim ocaktan alıyorsunuz servise. Dikkat ederseniz, yani ne yaparsanız yapın. Şimdi bir melemen yapıyorsunuz. Çok önemli. Hamit abinin gibi her şeyi içerisine eklediğiniz zaman olmaz. Melemenin bir kuralı vardır. Efendim melemen, domates, biber, bir yumurta, tuz, birazcık eğer ki mevsimi değilse, rengi açık oluyorsa birazcık salça. Yani bunlardan oluşur. Yani her şeyi dolduracaksınız da menemen olacak diye bir kural yok. Her şeyi bu hamurun içerisine ekleyeceksiniz de lezzetli bir ekmek olacak diye bir şey yok. Lezzetleri bir yerde kaybetmemek için bunları düzgün, güzel efendim bir şekilde malzemeleri kullanmanız lazım. Her ne hazırlarsanız hazırlayın, her ne yaparsanız yapın, bütün yemeklerde, bütün hazırlanan, pişirilen yemeklerde, malzemelerde işlem böyledir. Tabii bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi burada bütün malzemeleri bir araya getirdik. Çorbamız bakın müthiş bir çorba sevgili izleyenlerim. Kaynamaya başladıktan itibaren tenceremizi kısıyoruz. Kıstıktan sonra bunun yine kaynama süresi 30-35 dakika civarındadır. Onun haricinde bunu çok erken aldığınız zaman zaten bakarsınız burada pişmeyen malzemeler, burada tavuk pişer, bir patates geç pişer. Burada havuç çünkü soteleme yöntemiyle zaten %50-60 civarında pişirmiş olduk sevgili izleyenlerim. Öteki malzemelerde 30 dakika süresince kaynadığı zaman onlar da kıvamında pişmiş olurlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki Yaptığınız işte başarısız olduğunuz zaman yıldırır insanı. Ama yaptığınız işte başarılı olursanız efendim övünerek bir daha yaparsınız, bir daha yaparsınız, bir daha yaparsınız ve ondan sonra da daha başarılı olursunuz sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Bakın çorbamızı dediğim gibi eğer ki ilerleyen dakikalarda tabii ki tel şehriyenin kıvamı var. O bırakacak. Patates nişastasını bırakacak. Efendime söyleyeyim eklemiş olduğumuz un salça onlar bir katılık verecektir. Kıvamını kendinize göre, damağınıza göre kontrol ettikten sonra bunları güzel bir şekilde efendim ayarlarsınız. Evet, ayarlarsınız, ayarlarsınız. Burada da çorbamız kaynıyor sevgili izleyenlerim. Şunu da hazırladıktan sonra şimdi güzel güzel buraya kadar hazırladık. Şimdi bunları hazırladıktan sonra efendim reklamlara gidiyoruz sevgili izleyenlerim. Şimdi reklamlar. Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
5 dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.